Merhaba arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Bugün dışarı çıktığımda çok güzel bir duyguyla karşılaştım. Her taraf bembeyaz olmuş. Her yer karla kaplanmış. Özlediğimiz bereket geldi arkadaşlar şimdi. Birkaç gündür de yağıyordu ama bu kadar değildi. Kedilerimiz de burada. Nerede zeytin? Zeytin nerede? He? Nerede zeytin? Yok mu? Yoksa İbrahim onu içeri mi aldı? Lady. Katlar nerede? Tavuklarımız da buraya saklanmış kardan dolayı. Pis, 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 pis. Bugün de böyle bir video çekelim dedim. Birazdan annemgile uğrarım. Orada da videomuzun devamını çekeriz arkadaşlar hep beraber. Bir de şunu söylemek istedim. YouTube'da Elmas'ın Hayatı Yeşim olsun, benim adıma olsun. E, YouTube'da dedim, Instagram'da olsun, diğer sosyal medya hesaplarında olsun. Adımıza açılan bir sürü sahte hesap var. Hiçbir şekilde inanmayın, hiçbir şekilde güvenmeyin. Para veya değerli bir eşya isterse sakın yollamayın. Biz değiliz, bizle bir ilgisi yok. Bunu da buradan bilgilendirelim. Elmas da kendisi de bir açıklama yapar size. En kısa sürede de şikayetçi olacağız arkadaşlar. Herkes yaptığını çekecek. İnsanlara çok kötü şeyler yazılmış. O utanmazın adına ben özür dilerim hepinizden. Bizle hiç alakası yoktur. Bunu bilin dedim. Biz Instagram'ı akşam açmadık ya da dün açmadık, üç gün önce açmadık. Bizim Instagram sayfamız özellikle de benimki yaklaşık bir iki yıldır falan var. O yeni yeni hesap açıp insanlara yazıyor. Kasabamızdan kar manzaralarını göstereyim şöyle. Babam ayağında kar topu atıyor. Videomuzun geri kalan kısmını da annemgille devam edeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Şu anda jandarmaya geldik arkadaşlar. Şikayetimizi verdik. Bize her türlü siber yönden saldıran Facebook, Instagram'ımızı kopyalayan kişi hakkında şikayetçi olduk. Şu anda dışarı çıktık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Tekrardan söylüyorum. Adımıza açılan fiber saldırıdan ve Instagram'dan ve Facebook'tan her türlü yönden bize saldıranlara karşılık bizim de gücümüz devletimize varıp durumu arz etmekle e, oldu. Devletimize durumu anlattık. Şu an ilçe jandarmadayız. Videomuzun devamını evde devam ederiz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Karakoldan geldik arkadaşlar. Şu anda annemlere geldim. Annemlere bakalım evdeler mi acaba? Onlarla da videomuzun devamını çekelim. Bugünlükten böyle bir videomuz olsun.
Cennet Mahallesi her zaman olduğu gibi sessiz, sakin. Burada gençler de güvercinle uğraşıyor. Kar sabah başlamıştı, çok güzel ama hemen kesildi. İnşallah tekrardan yağar. Selamünaleyküm baba. Ne gördün, nasılsın?
Aleykümselam, iyiyim ya. Hoş geldin ya.
Hoş bulduk. Sobayı da yakmışsın.
Soba sabah şeyde kapattıydık, kömür attıydık.
Ee, aman öyle olsun.
Yarın sabaha bulur ha.
Kömür varsa sabaha bulur. Da gece aç yine de. Allah göstermesin. Tüter müter.
<coughs> İnce atarım canım, ince.
Zehirli gaz çıkarır.
Sabaha kadar değişilmez o. Azıcık daha atsın anam kömür.
He, iyi olur. Gerçi sen yatman gece de.
Daha benim yatmama ettiğim daha sekiz saat, iki, dört, altı saat var. Daha on ikide yatarım.
Hmm. Annem de öteki tarafta abdest alıyormuş.
Herhalde. Öte yanda. Sen ne orada ne yaptın?
İyi, ben de savcı, şey, savcılık jandarmadan geldim.
Gördüm jandarma.
Baba adımıza hesap açıyorlar, sahte hesap. Instagram, Facebook. Orada bizim izleyicilere olsun, bizlere olsun kötü kötü şeyler yazıyorlar. Ben de gittim şikayetçi oldum. Şimdi Elmas'ın adını açmışlar bir de. Onun adına da insanlara yazıyorlarmış.
Hmm, diye şakasına gidiyor diye.
He, ben de vardım. Sağ olsun komutan ilgilendi, orada ifade verdim. Şikayetçi oldum. Maddi, manevi, tazminat davası her şeye gider bu iş dedi. Verdim geldim. Buradan da bunu yapan kişiler bizi izliyor ya da bir şey diyorsa duysunlar. Duyuralım.
Duysun canım beni, yapmasınlar.
Yani adına her türlü adli şeyleri açtık.
Şey olur mu canım o kadar benim söylemediğim sözleri, demediğim şeyleri benim izleyicilerime, benim adımına niye yazıyorsun sen ya?
Yani. Yani bir de benim adımla yazdığı neyse baba hadi ismini taklit edebilir de fotoğrafın da aynısını alıp yapıyor mesela.
Benim alır orada o fotoğrafı.
He, bizim paylaştığımız ne fotoğraf varsa oradan alıyor.
He.
Kendisi gibiymiş gibi e, kendi profiline koyuyorlar. Oradan yazıyorlar.
He.
Sen ne gördün yana?
Ne olayım, abdest aldım.
İyi, Allah kabul etsin. İyi, ben de jandarmadan geliyorum diyorum babama.
Ne oldun jandarmada?
Adımıza şey açıyorlar, sahte Instagram, Facebook.
Ee,
İnsanlara abuk subuk şeyler yazıyorlar.
ee.
Kaç gündür. Akşam da Elmas'ın adına da açmışlar. Ben de gittim şikayetçi oldum jandarmada.
Ha.
Bunlar ne biçim adam?
Utanmıyorlar da hani insanlara da yazıyorlar. Daha duruyor bir de bize yazıyorlar. Senden benim fotoğrafımı almış. Olmazsa diğer fotoğrafı alıyor. Onu şikayet ediyoruz, kapatıyor, başkasını açıyor.
Allah Allah.
Saniye sürmüyor. Açıyor da açıyor.
Ee, ne kimmiş, nasıl bulacak?
O da em- şeyin işi, emniyetine, savcılığın işi anne.
Allah Allah. Vallahi ne biçim adamlar var ya.
Biz nereden bulalım?
Allah'ım ya. Sadece sizin adınıza öyle mi?
He.
Bizim adımıza.
Ya benim adımı koyuyor. Da Aksaray altmış sekiz koyuyor. Demirci Aksaray koyuyor. Ama fotoğraflarına bizi koyuyor. Ya da Elmas'ın adına Elmas'ın hayatı diye açıyor. Elmas'ın fotoğraflarını alıyor koyuyor. YouTube'dan fotoğraf çekip oradan koyuyor.
Allah.
Yani engel olamıyorsun yani. Instagram'daki fotoğrafları kaldırdık biz. Bu kez de ötekine geçti. Bakalım bakalım bu adliyede nasıl olsa kim olduğunu ortaya çıkardı mı gelecek oraya kim ise. Görecek kim olduğunu.
Vallahi ne diyeyim, ne yapayım? Allah belalarını versin. Dost da çok, düşman. Düşmanım kim benim? Düşmanım yok ki.
Yani.
Düşman ne yapacak adama? Düşman çıkar resmen.
Ya kendini bilmedik dengesizin seviyesi biri.
İki dört deliler.
Ben akşam internetten araştırdım diye böyle kaç kişiye yapılmış. Hep şikayetçi olmuşlar.
He. E ne olmuş öyle olunca? Çıkmış mı adam?
Vallahi onu bilmem, onu video çekip atmış insanlar. Haberlere çıkmış. O savcılığın işi.
İşte dünyamız bozuldu. Kötü insanlar çoğaldı.
Yani, yani bir de çok şeylik. Sonuç ne olursa olsun sen başkasının izni olmadan başkasının fotoğrafını ya da şeyini alıp da nasıl ya açıyorsun onu? Açıp insanlara ne anlatıyorsun da bizi? Yani sebebi bizi kötülemek. Elması ya da bizi kötü göstermek. Öyle ya, benim adımı açıyor, kadınlara yazıyor. Onun açını açıp da kimlere yazıyor Allah bilir. Ne yazıyor? Dengesiz mi? Çok şey az ya Türkiye'de hep, hep dengesiz.
Tükenmiyor, havası bozuk.
Tükenmiyor da gitmiyor da.
Kömür yanmış.
Bir de saniyede yani birini kapattırıyor, şikayet ediyor, hemen açıyor. Hemen açıyor, arka arkaya. Hiç kesilmiyor.
Kanun ne olsun şunları, şey ne olsun. Hayırlısı ne yapayım, neyi de bilirim ki? Neyi de bileceğim, kalksan ne olur, gözün görmüyor.
Yani.
Gözünle görsen de.
Ben de polis arkadaşlara durumu anlattım.
Ümit Yıldız ne var ya bizim Necati Hoca'nın oğlu, sınıf arkadaşım.
He.
Ankara'da komiser.
He.
Onu aradım, durum böyle böyle dedim. O da zaman kaybetme git dedi. Olur ya dedi, birini dolandırır dedi. Birinden para alır, birine bir şey yapar. Sen giden gelin ifadeye dedi. Çünkü senin adın, senin fotoğrafın olduğu için dedi.
Doğru.
İlk önce seni çağırırlar dedi. Ama dedi bir şey ispat edemezler. Çünkü senin telefon numaran belli dedi. Telefonun e-mail adresi belli. Telefonun sinyal verdiği yer bile belli olur dedi yani ondan. Ama senin dedi kafan ağrır, git gel git gel dedi ifadeye dedi. Sen en güzel dedi bir hemen git. Hakkında şikayetçi ol. Bir anda gittim, şikayetçi oldum. Yarın da elması götüreyim. O da şikayetçi olsun.
Götür onu da götür.
Çünkü ona da yapmaya başladılar. En azından herkes adliyede hesabını versin. Biz niye kimsenin adına bir şey açıp bir şey yazmıyor ya da...
Ya ne gerek de ne yapacak ya?
Bu dengesizlik ya. Başka bir şey değil ki insanların adı.
İki dengesiz ya.
Ne olacak yani? Eline ne geçecek ya da?
İki sapık.
Eline ne geçer senin?
Geçmez de işte seni de ısdalandırmaz.
Ya sırdalandırıp da bir dakikalık, bir on dakikamızı işgal ediyor. Bir dilekçenin başı. Ama sonuç çok büyüğe gider, onu da biliyor mu? Maddi manevi tazminat davasına dönüyor.
Vallahi o kendi düşünsün onu yapan. Düşünse bu pislikliği yapmaz.
Hakaret bile ettin mi, bir şey söyledin mi hemen tazminat davası açıyorlar. Sen benim adıma sahtekarlık yapıyorsun.
Neyi?
Yani bu dikine sahtekarlık, dolandırıcılığa giriyor. Başkalarını taklit etme her suça giriyor.
Biz şaşmıştık da şey bitmiştik ora bura. Kuhur şoşunu yok. Biz asla biz öyle bir şeyle uğraşamazdık, yapamazdık da, yapmam da, yapmam da.
Yapmazı gerek yok öyle şeye.
Ya ne gerek ya? Ne yapacağım ben?
Bize ne ya insanlardan?
Dostum Allah, düşmanım şeytan. Ben kimseye bir lafım da yok, sözüm de yok. Kötülük de düşünmem asla ben bir kimseye.
Siz ne yaptınız ha? Ne var ne yok?
Vallahi ne yapalım, biz de sabah belli ki oturduk. Oturuyoruz, ne yapacağız başka?
Sağlığınız, sıhhatiniz yerinde mi?
İyi Allah'a şükür.
Aman Allah iyilik versin.
Cümleye versin. Bizlere bakma, bizler şey de Allah sizlere zarar ziyan vermesin.
Amin amin. Cümlemize vermesin.
Bizler gayrı aramazdık. Allah sizlere yahut gence, çoluğa, çocuğa, hiç kimsenin çoluğuna çocuğuna vermesin.
Amin amin.
Böyle kötü şeylerden korusun Allah'ım yarabbim.
İşte haydi Hatice uyusun gel de şuna. Tansiyon olmuş on sekiz zabanını açtım, ölçtüm. Haydi Hatice şu kafanı döşeğe koy da yat yastığa.
Sen niye sıkıntılanıyorsun yine?
Ya sıkıntılanıyorsun ya, olur mu öyle?
O, o tamam da ne yapabilin ya?
İstersen.
Sen ne yapabilin? Tamam da herkes bizi tanıyor, herkes biliyor.
Bizi kömür diye getirsem miydi lan?
Bizi bilen zaten bizim öyle bir şey yapmadığımızı Elmas'ın da benim de biliyor, sizin de herkesi biliyor bizden. İnsanlar zaten uyanık yani herkes. Bizi uyarıyorlar adınıza hesap açıldı. Şikayet ettik diye.
Vallahi Allah razı olsun. O iyi insanlardan ayırmasın. Kurban olduğum Allah.
Amin.
O iyi insanlar hele ki olmuş da. Sizin haberiniz olmuyor öyle mi? Ne bile olmam sizin haberiniz.
Anne ne bileceksin ya? Oturduğu yerden hani sana yorum bana yorum yazdığı gibi kötü ya- olacak insan, kötülük yapacak insan her şeyi yapabilir. Buradan her şeyi yazar, çizer, resim koyar. Yapar yani. Bunun da önüne geçelim diye biz de şikayetçi oluyor. Başka bir şey yapamayın yani.
Allah belalarını versin akşam.
Yarın telefon numarasından oturduğu evden bile bu telefon sinyal veriyor.
Ne diyeyim var.
Oradan bu olayların kaç gündür olduğunu söyledim ben, on gündür. Bunu nasıl olsa bulur savcılık. Oturduğun evden bile sinyal veriyor bu telefon kapalı olsa bile.
On gündür mü oluyor?
Yani akşamda iyice hızlandı. Geçen gün bir hızlandıydı. Bir akşamda yirmi tane hesap açtıydı. Akşamda benim adıma Elmas'ın adına sürekli hesap açmış.
Ne diyeyim, ne yapayım? Şeytanından bulsun. Şeytanlanmış kişi onlar. Şeytanın bir işi onlarda.
Sen ne diyorsun baba bu konu hakkında?
Ben ne diyeyim yanım neyse
Görüşlerin, fikirlerin ne?
fikrimi öyle bulabilirler mi?
<laughs> Bulabilir. Niye bulamasınlar o?
İnşallah, İnşallah bulurlar.
Bula, bulsun, bulsunlar öyle yapmasınlar. Suç, suç diyorsa adam benim adıma hesabı sen niye açıp da benim adıma ona buna.
Herkes cezasını çeksin.
Yani adına bakma, hadi adın aynı olabilir, açabilir de. Profil resmini de benimkini koyuyor. Seninkini, annemin olanı koyuyor.
Resmini niye koyuyor?
Elmas'ın kendi şey, YouTube'undan çekip koyuyor. Bir şeyler yapıyor yani.
Yapıyor da işte o hırsızlık.
Sahtekarlık o.
O hırsızlığa girer. Yapmasın. Kim ise. Bunun ağır suç olduğunu biliyor.
Bulsunlar jandarma, savcı, ben benim elime getirsinler onu. Kendileri vermiyorsa cezasını ben bari vereyim.
Sana vermezler anne.
Bu ne ya, bu kadar kızdım bak.
Sana verirler mi onların işi?
Allah Allah.
Devlet halleder işini.
Bunu yapan zaten dört zil kuyruktur ya.
Adam sıfat zaten böyle şey yapmaz.
Zaten zil kuyruktur. Maddi manevi hiçbir şeysi yoktur yani.
İnci ne geçiyor eline?
Seni kötülüyor ki geçip de
Kötülesin, ne olacak ben kötüleyince?
Biz orada insanlar hep biliyor baba.
Allah Allah.
Biz hep uyarıyoruz. Ben YouTube'dan, Facebook'tan, Instagram'dan her yerden paylaşıyorum. Elmas da paylaşıyor.
kömür atayım mı?
Ya bir dur sen de kömüre taktın kafanı ya.
Zam.
Biz değilik diye biz paylaşıyoruz burada. İnsanları bilgilendiriyoruz. Yine söylüyoruz, yine söylüyoruz. Kesinlikle biz değiliz.
Hangi birine ne diyeceğim? Birini tutsam biri başlıyor. Birini tut biri başlıyor.
Yok da ben ne, ne, ne yapabilirim orada insanlara, ben de şey diyor şurada ben. Ay bey bilmem. Gavurun adamı.
<laughs>
Allah Allah. Ne istiyorsun? Tamam da ne istiyorsun?
Ya kötü emeli vardır, kötü amacı vardır ya da bizim e, izleyici kitlemizi düşürmek ister. İnsanları bizden soğuduyum, bunlar kötü diye şeyler anlatır. Herkes kendine bakmaz, hiçbir şeyine bakmaz, seni kötülemeye kalkar.
Vallahi kötüler.
Yarın başka bir şey yapar, adam insanları dolandırmaya yönelik para ister, değerli bir şey ister. Yapar da yapar. Maksat bizim oraya dilekçemizi verelim. İleride herhangi bir sorun olduğunda biz zaten şikayetçi olduk, biz değiliktiriz. Onu da gösteririz orada. Bizde durumlar böyle arkadaşlar. Sizlerde ne var ne yok.
Hayırlısı olsun bakalım ya Rabbim Allah'ım.
Bu konu hakkında bilgisi olan ya da başına gelmiş olan yorumlara e, bıraksın. Yorumlarını bıraksın. Biz de bakalım, okuyalım, ona göre hareket edelim.
Hayırlısı olsun.
Olur ya aramızda emekli savcı olur, avukat olur, herhangi bir şey olur.
He canım bilenler şey etsin.
Bilgisi olan olur. Bu konu hakkında kimin e, bilgisi varsa bize yorumlar kısmından yorum atsın. Biz de en azından durumu ona göre takip ederek, ona göre davranırız.
Ona göre ona göre adım atan. İnşallah içinden de bir insan evladı çıkar da şöyle olur diye şey derler. Bunlar neymiş öyle? Bu neymiş anam?
Bugün de videomuz bu şekilde olsun arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun. Yine söylüyorum, bizim adımıza gelen arkadaşlık veya mesaj hiçbir şekilde itibar etmeyin. Kesinlikle ne benim ne Elmas ne de başkası. Bizim adresimiz belli. Zaten adresleri de kapatacağım. Sadece YouTube kalacak. Buradan da hepinizden tekrardan Allah razı olsun. İyi günlerde kalın, hoşça kalın, kanalımızda kalın.
Sağ olun yavrum, Allah sizden razı olsun kuzularım.
Aman diyeyim sakın inanıp şey edip ne etmeniz. Bizden öyle bir kötülük gelmeyeceğini biliyorsunuz. Biz asla biz öyle bir şey yapamazdık da yapmaz da benim çocuğum.
Ya bir de bizim adresimiz belli, telefonumuz belli, yerimiz belli, yurdumuz belli.
Asla. Bak vallahi çok üzülüyorum ben. Zaten kafam çatlıyordu. Tansiyonum on sekizdi. Şimdi çıkar yirmiye.
Yani dolandırıcı kötü niyet olan insanın evi, adresi, her taraf. Bizim her tarafımız belli.
Öyle ya biz
Bizim onun adına mutfağımızın içine tuzun bile yerini biliyor izleyicilerimiz.
kaçak diyoruz, kucak diyoruz, biz işte ya şurada kendi karınca kaderimizce biz evimizdeyiz.
Yani.
Biz kötü insanlarla da uğraşamam. Allah'ım iyi insanlarla uğraştırsın beni.
Amin.
Öylelerin de Allah belasını versin. Başka ne yapayım? Kendinize iyi bakın kuzularım. Kusura bakma benim moralim yine bozuldu. Git ya bu neymiş böyle. Allah'ım sen sabır ver.
Hadi iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımızda kalın. Kanalımıza destek kesmeyin.
İllerin ağzına bakma o dolandırıcıların kuzularım.
Ha, kötü adamlarla uğraşamazdık biz.
Asla öyle bir şey beklemem bizden.
Bizim adımıza hesap açıyor, sahte hesap. Serkan'ın resmini koyuyor adam oraya.
Anneminle benimkini de koyuyor.
Ha.
Elmas'ınkini koyuyor.
Bizim, bizim adımıza çirkin sözler kullanıyor izleyicilerimize. Bizlerde öyle bir şey olmaz.
Ay.
Hoşça kalın tekrardan.
Neyse hayırlısı olsun bakalım.
Tekrardan hoşça kalın, dostça kalın.
Haydi iyi akşamlarınız olsun kuzularım, yavrularım.
İyi akşamlar olsun. Hayırlı pazarlar.
Pazar bitti.